Evet, hepinize merhabalar. Ben Batuhan.
Merhaba, ben de Deniz tabii ki.
Ah, kim gelmiş?
Evet, evet. Batuhan, bu kimden geliyor sana?
Siz de Deniz efendim.
Baba Oğul Keşifteyiz. Şu
Bu Tolga abimizden geliyor. Tolga Kuru abimizden geliyor.
biliyoruz. Uzaklardan geliyor arkadaşlar. Karşı taraftan, Anadolu yakasından.
Bafra Pide'den geliyor. Bafra Pide'den.
Sağ olsun biz dedik ki evde keşifler yapıyoruz dedik. Evde keşif videolarımızı tabii şuradan ve şuradan isterseniz seyredebilirsiniz. Güzel söyledim mi?
Oradan hiç izleyemezler. Şuradan izlemek zorundalar.
Buradan, hep buradan o zaman seyredelim.
Şuradan. Hep buradan.
Önceki iki videomuzu buradan seyredebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Güzel çekimler değil mi öncekilerde?
Güzel çekimler yapıyoruz. Peki bu güzel çekimlerimize neden pideler eklemeyelim dedik.
Aynen öyle. Pide deyince de aklımıza kim geliyor Batuhan?
Bafra pide gelir tabii.
Evet, şimdi paket serviste bu gelen, bakın bize kaç kutu gelmiş Batu? Sayalım.
2, 4, 6.
6 kutusu var. Burada da tabii garnitürleri var.
Onları da sayarsak 7, 8, 9.
Evet, hadi gel bir bakalım. Şimdi bir kere zaten Bafra pidenin kendi lezzetinde en sevdiğim şeylerden biri.
Evet. Tabii canım. Ankara turşusu.
Ankara çubuk turşusu. Ankara'nın dağlarında.
Ankara'nın çubuk turşusu yani mükemmeldir. Şimdi bunları açalım.
Evet, şimdi bunları açalım.
O nedir?
Önce şeylerimizi açalım. Kutularımızı.
Ha.
Hadi bakalım. Birle başlıyoruz.
Doğru, doğru.
Bu nedir? Vay, evet.
Oo.
İşte Bafra pideleri, değil mi?
Peynirli. Aynen öyle. Evet. Şimdi tepsimizi hemen alıyoruz. Şöyle.
Batu, yerleştirme görevi sende.
Pideleri ben şöyle yerleştirme görevi bende.
Hadi bakalım.
Çok güzel yerlerine şöyle tık tık yerleştiriyoruz. Şöyle.
İkinci kutuyu açtım. Bakalım.
Oo.
Aa,
Woo! Evet. Vay vay vay.
Oo.
Batu.
En sevdiğim kıymalar.
Kıymalılar.
Şöyle yerleştiriyorum hepsini.
Süper.
çok güzel görünüyor.
Kesin.
Kıymalılar zaten.
Gel bakalım. Bunları zaten gömeceğiz. Arkadaşlar yine bu arada kutular gelince size çaktırmadık ama biz kutuların üstünü sildik. Her zaman. Oy oy oy.
Oy, vejetaryen mıdır bu efendim?
Vegetarian muhtemelen.
Pizza gibi.
Pizza bu yani, pidesel pizza.
Evet. Arkadaşlar patlıcanlı.
Patlıcan, domates, kaşar, biber.
Üstünde kaşarı, değil mi? Evet. Süper. Yarı pişmiş bunlar.
Çok iyi.
Biz sadece ısıtacağız arkadaşlar. Evet, diğer kutumuzu da açalım.
Evet. Bu kutumuzda pastırmalı, mükemmel.
Vay vay. Bu aralar Batu, bu aralar pastırmadan gidiyoruz, değil mi?
Pastırma aşığı olduk ya.
Gerçekten öyle. Şimdi ben bunu böyle şöyle bir en azından önce bir keseyim, değil mi? Hepsini atmayalım.
Şöyle koyduk.
Tamam. Bunlar yine yenilecek arkadaşlar, merak etmeyin. Kenara ayırıyoruz.
Evet.
Bunu da buraya bıraktık.
Bunlar.
Ya Tolga, neler yapmışsın kardeşim. Şimdi devam ediyoruz. Gel gel gel, bir tane daha. And the Oscar goes to en sevdiğim.
Allah!
Gerçekten.
Kavurmalı değil mi?
Kavurmalı.
Kavurmalı kaşarlı pidemiz.
Kavurmalı kaşarlı.
Yani legend'dır ya bu. Mükemmeldir yani.
Gerçekten legend. Gerçekten legend.
Efsane. Bu efsane bir şey ya. Vallahi ben bayılıyorum.
Vay vay vay.
Kavurma zaten bayramların, kurban bayramlarının vazgeçilmezi.
Süper.
Evet, bir şey yapmayı daha düşündük. Şimdi kavurma varken niye yumurta kırmayalım üstüne?
Evet. <laughs> Evet.
Yani
Aldık yumurtamızı.
aynen öyle.
Şöyle. Hadi bakalım.
Hop diye bıraktık. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, tabii Tolga dedi ki arkadaşlar bunu dedi fırına koyacağınız zaman dedi fırını maksimumda ısıtın ve içeride sadece 4 dakika ısınsın dedi. Biz de hemen alıyoruz. Ondan sonra getiriyoruz. Şimdi bunu buraya. Okey.
Bunu da onun altına koyalım.
Tamam. Evet. Bunları da aldık.
Ya sonuçta ısınacak şu anda.
Bu da şuraya değil mi?
Evet, hı hı.
Uygun mudur?
Uygundur.
Kaç dakika duracaktı? 4 dakikaydı değil mi?
4 dakika dedi biz ama bir dakikada bizden olsun 5 dakika duralım arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen.
Arkadaşlar biz 4 değil bir 6 dakika falan tuttuk. Evet. İşte. Şöyle çok sıcak çünkü. Harika, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tolga Şef dedi ki bunları tereyağıyla buluşturun dedi. İşte böyle.
Tereyağı şöleni yaptık.
Ve evet. 3 farklı açık pide. Değil mi? Özel pidesi. Gel bakalım.
Yani yumurta kırdığımız o kavurmalı pidemiz de mükemmel oldu. Evet. Pidelerimiz pişti. Bu mükemmel ya, gerçekten ağzım sulandı.
<laughs> Harika kokuyor.
Mükemmel pidelerimiz. Burada vejetaryen pidemiz var.
Evet, aynen.
Evet, burada <laughs> yumurta kırdığımız üstüne kavurmalı pidemiz var.
Güzel oldu sanki.
Yanında Kayseri özel mis gibi
Pastırmalı değil mi?
Bir de ne göndermiş yanında?
pastırmalı
Evet, bu da her zaman Bafra pidenin işte efsanelerinden.
turşularımız.
Ankara çubuk turşusuyla tabii biber turşusu da. O zaman şöyle daha fazla soğutmadan arkadaşlar başlayalım.
Aynen öyle.
Şöyle önce peynirliden ben şöyle bir ucundan.
Sen peynir al, ben de bir tane şöyle kıymalı.
Sen de bir kıymalı tat bakalım.
Ben kıymalı aşığıyım.
Şimdi olay şu tabii, kendi Kızıltoprak'taki ya da işte Kozyatağı'ndaki yerinde Bafra pideni yediğinizde acaba aynı tadı alabilecek miyiz? Bütün olayımız o yaptığımız.
Tabii. Hiçbir fark yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten fark yok.
Tamamen aynı yani.
Tolgacığım yani kusura bakma. Gerçekten.
Artık gelmiyoruz.
Sonra yok. Yani gelmiyoruz falan yok.
Hep söylüyoruz.
Abi yollayacaksın yiyeceğiz. Ne yapalım bu kadar yol mu tepeceğiz diyormuşum. Gerçekten çok iyi. Evet, bunları çok beğendik.
Bayıldım.
Hadi vegetarian girelim. Bunu özellikle senin tatmanı da istiyorum.
Vejetaryen.
Şöyle bıraktım bir tane.
Oo. Niye özellikle benim? Ben vejetaryen miyim?
Sen biraz vegan, vejetaryen takılan tiplerdensin ya, ondan aklıma geldi. Şimdi burada özellikle bizim dış ses formatının çok seveceği badılcan, yani Orta Doğu'da söylediği gibi, Orta Doğu diyorum, İç Anadolu'da söylediği gibi patlıcan, badılcan, domates, biber ve kaşarından bak şöyle.
Hiç bana göre değil. <laughs> Ortada.
Pizza gibi.
Çok lezzetli ya.
Başkan sen bunu bir şey söyleyeceğim. Yakında bir fırında falan mı yaptırıp getirdin? Bu nedir ya?
<laughs> Yani bunu aramam, bunu yerim diyebilirim yani.
<laughs>
Hiç şey yapmam.
Değil mi? Hemen çubuk tutsunlar şöyle. Her zamanki gibi. Evet. Ve geliyoruz.
Şimdi.
Geliyoruz şöyle. Bir yer açalım.
Oh.
Kendisine yer açalım. Önce yumurtaya banmalık.
Çok iyi.
Hani orijinal formatlı.
Tabii canım. Ortaya alalım.
Şöyle kopartıyoruz. Gel yaklaş. Bak. Hiç sanki orijinal yerinde yiyormuşuz tarzında arkadaşlar.
Aynen öyle. Zaten şu kaşarı görüyorsunuz.
Aldık. Kaşardan da belli. Hadi batır ben de buraya. Batır diyoruz da fazla mı yiyoruz? Yok. Yine varmış Allah'tan. Yumurtasını bile yaptık yani.
Yumurtasını bile yaptık ama biraz fazla yapmışız.
Biraz fazla kurumuş ama. Şöyle.
Kavurmalı bir de zaten mükemmel. Bir de yumurta koyunca tam olmuş.
Kesinlikle. Kavurması çok güzel gerçekten. Biz sadece arkadaşlar bildiğiniz gibi fırından çıktıktan sonra kenar pidesine sadece tereyağı değdirdik. Başka hiçbir şey yapmadık. Ne geldiyse o.
Kavurması çok kaliteli.
Çok kaliteli. Zaten oradan da belli.
Şimdi tekrar geldi ağzıma. Bayağı iyi.
Yumurtayla birlikte inanılmaz güzel olmuş.
Şimdi ben gözüme bunu kestirdim. Onu sen alacaktın değil mi?
Hadi sen onu kestir.
Bana öyle geldi sanki.
Ben de şu ortadakini aldım.
Ya da bunun gözü dış sesteydi.
Yok.
Evet. Şu önce badılcanından. Ay yok, pardon. Önce pastırmasından bir attım ağzıma.
Badılcan. Ben tam alıyorum. Gerçekten pastırma, zaten pastırma değdiği her şey mükemmel oluyor.
Kesinlikle.
Bu da mükemmel. Pastırma kaliteli olduğu için çok güzel olmuş.
Aynen öyle.
Çok iyi yapılmış.
Bir tek sadece şunu yapmışız. Bizim hatamız pastırmayı biraz fazla fırında tutmuşuz bence. Biraz kurutmuşuz ama onun harici lezzet çok güzel. Bu çeşitlerin içerisinde tabii bir de ne vardı? Bize yolladığı özel bir tabii tatlısı var biliyorsunuz. Sıcak baklava. Değil mi? Ya onu bile yollamış. Demiş ki arkadaşlar bu yemeğin üstüne bir sıcak baklava da yiyin demiş.
Her şey zaten
Dış ses bize bir getir bakalım sıcak baklavayı.
Tolga abimiz zaten çok bonkör davranmış. Zaten hep öyledir.
Bonkör abimiz sağ olsun.
Çok severim kendisi.
Evet.
Buradan da selam yolluyoruz.
Gel. Gel. Bizim dış ses bu işe aslan. Finduklu, finduklu sıcak baklava bak görüyorsunuz.
Uy!
Uy Haçer.
Açar.
Uy. Haçer tut bakayım. Evet şimdi arkadaşlar. Sıcak bak. Ya Allah'ım yarabbim yapma böyle.
Of.
Yapma böyle.
Ya baklavayı zaten özlemiştim.
Sıcak mı ısınmış mı?
Bir şey söyleyeceğim. İçine tahinini bile dökmüşsün kardeşim ya.
Sıcak sıcak.
Bu nedir ya?
Hazır mısın? Ben beklemiyorum hadi. Ne yanlış yiyorsun o baklavayı.
Bekleme. Ha nasıl? Şöyle değil mi? Alt tamam alt.
Ha <laughs> sen
Johnny Gitar ya resmen. Hadi bakayım başlıyoruz. 1, 2.
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar efsane. Gerçekten dış sese nereye, baklavayı nereye koymam gerektiğini gösterdi sağ olsun.
<laughs>
Programı kapatmadan tabii dış sese bir tane, istediği bir tane tattırmak istiyorum. Arkadaşlarımız da bir görsün. Hangisini istersin dış ses?
Şu patlıcanlıyı çok merak ettim.
Patlıcanlı gel bakalım.
Badılcan istiyorum bu ses.
Hı.
Çok onu çok övdünüz, çok methettiniz.
Yok yok. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Şimdi dış sesten arkadaşlar Vejeteryan Bafra pidesincisinden vejeteryan pidenin yorumunu alıyoruz.
Harika.
Harika.
Muhteşem.
It's great dedi Batuhan. Ha, great dedi.
Çok lezzetli gerçekten.
Gerçekten çok lezzetli.
Hadi kapatıyorum ben.
Son olarak
Son olarak da şimdi dehşet bir şey geliyor. Neydi? Özel bir böyle meyveli, çikolatalı bir pidesi var değil mi?
evet.
Hem de şeyin böyle kalp şeklinde yaptığı, böyle böyle yapıyor bize.
Çok iyi. Tatlı severlerin zaten tatlı severleri hem bununla coşturuyor, onunla da bitiriyor.
Kalp şeklinde.
Yani şeker yarın büyük ihtimal bir tavan.
<laughs> Tava. Arkadaşlar biz yarın full zaten spor yapacağız. Dışarı çıkma yasağı olduğu için evde spor.
Evet.
Batuhan'ı bitireceğim.
Evde spor.
Yarın Batuhan bitti. Enerji. Batuhan.
Ve yarın sebze.
<laughs> Baba oğul keşifteyiz.
Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş şu pide cenneti videomuzun bir sonuna gelelim.
<laughs> Evet.
Yani gerçekten
Videonun adı da güzelmiş. Pide cennetine düştük.
evet, şimdi düşündüm. Pide cenneti, pide cenneti <laughs> konuşamadım.
Vay güzel. Pide cennetine düştük.
Pide cennetine düştük. Son pidemiz.
Evet. En son finali de Bafra pidecisi Tolga şefimizin böyle kalbini, sevgisini kattığı özel çikolatalı
Aynen öyle. Zaten sadece bunda değil, bütün pidelerde bunu yediğimiz zaman anlıyoruz.
vardı. Özel çikolatalı, muzlu, kivili ve çilekli özel tabii çikolatalı pidesindeydi.
Aynen. Aynen.
Biz bunu bununla beraber final yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakın Anadolu yakasında, biz Avrupa yakasında oturuyoruz. Anadolu yakasından Bafra pidecisi Tolga şefimiz ve bize dedi ki arkadaşlar evde 4-5 dakika sadece bunu dedi fırında ısıtıyorsunuz.
Evet.
Maksimum derecede fırında. Üstüne çıkınca bir tereyağı sürüyorsunuz. Afiyetle yiyorsunuz dedi. Gerçekten evde yapmaya çok fazla değmez. Bu arada Bafra pidecisinden ne zaman isterseniz paket servisten İstanbul içi sadece şu anda. Bütün yapacağınız sipariş numarasını burada görebilirsiniz.
Gerçekten çok kaliteli. Zaten gittiğimizde diyemiştik.
Evet.
O videoyu şöyle demiştim. Şuradan izleyebilirsiniz.
Aynen.
Yani çok kaliteli bir mekan. Gerçek bir pideci.
Gerçek pideci.
Gerçek bir pideci ve pideleri efsane. Bu konuda da Tolga abimize çok teşekkürler ediyoruz buradan.
Kesinlikle.
Sevgiler yolluyoruz. Bu kalp pidemizi yolluyoruz.
Evet. Ama en çok da şunu yolluyoruz arkadaşlar. Biz videoyu artık kapatıyoruz çünkü bunları gömeceğiz. Bu lezzetler gömülmesi lazım arkadaşlar.
Evet. Evet.
Enerji diyoruz değil mi?
Evet. Isıracağız bunları böyle.
Isıracağız. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Bizimle beraber olduğunuz için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın.
Aynen. Videomuzu beğenmeyi ve evet.
Sonraki keşiflerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Evde keşiflerde de görüşmek üzere.